Uzun yıllardır e, özellikle bölge konusunda kafa yoran insanlar olarak, yani yaşanana ve bundan sonra gelişecek olanlara dair önerilerimizin ya da eleştirilerimizin olduğu süreçlerden geçiyoruz. Örneğin şimdi Orta Doğu, İsrail-Hamas kaynaklı çok ciddi bir küresel bir e, çatışmadan geçiyor. Kriz derinleşiyor. Bu ortamda bile, bu ortamda bile, bu koşullarda bile yerel yönetimleri konuşabilmek çok önemli. Çünkü yerel yönetimleri konuşmadığım sürece yerel yönetimleri, yöneticileri ve yerel yöneticileri seçen anlayışı, e, tercihleri belirlemediğimiz ve bunları dikkate almadığımız sürece işlerimizin yolunda gitmeyeceği belli. Şimdi e, Türkiye'de mevcut olarak mesela İstanbul gibi kalabalık bir şehrin hala merkezi olarak yönetilmesi bir problem. Bu, bu bunun bir problem olduğu bizlere ait değil. Bu genel bir tartışma. Yani İstanbul'u bir valiyle yönetemezsiniz. Aslında geçmesi gereken sistemler böyle eyalet ya da federal ya da yerelin güçlendirilmesi, özerklik gibi yerelin güçlendirilmesi gereken sistemlerdir. Bu zaten sadece şimdilik bekliyor. Yani bununla ilgili bir problem olduğunu ya da buna ay, aykırı bir şeyin olduğunu sanmıyorum. Sadece zamanlaması sanırım uygun görülmüyor. Zamanlama şöyle uygun görünmüyor. Mesela işte çok basit bir örnek vereyim. Kürtçe ana dili doksan yıl boyunca yasaklandı. doksan yıllık yasaktan sonra seçmeli Kürtçe dersi alındı. Şimdi doksan yıl boyunca yasalarla, anayasayla, seksen iki anayasasında yerini buluyor. Türkçeden başka dil konuşmak yasaktır diyor. Ondan öncesinde de işte e, kamu dairelerinde, kamusal alanda Kürtçe konuşulmuyor. İşte vatandaş Türkçe konuş kampanyaları yapılıyor. Bu bir sıkışma yaratıyor toplumda, Kürt toplumunda. Ondan sonra iki bin on iki yılında seçmeli Kürtçe dersine geçildiğinde bu kez bir başka kesim bunu seçmeyi onursuzluk olarak niteliyor. Şimdi siz ana dilinizin içine açılmış olumlu bir alanı değerlendirmek istiyorsanız eğer bu alandan yürürsünüz. Ama öyle bir iki taraftan baskı oluyor ki kendinize bir kanal açmak zorunda kalıyorsunuz. Aynı şey yerel yönetimler için de geçerli. Şimdi yüz yıldır, yaklaşık yüz yıldır bölge yönetilemiyor. Yani her türlü D P T raporuna bakabilirsiniz. Uluslararası PISA, TIMSS, eğitim, sosyal yaşantı, işte bölgenin suç iklimi vesaire ya da işte problemlerine bakabilirsiniz. Yani burada bir yönetim krizi var. Bu yönetim krizini biz yaşıyoruz. Bölge, yönet, bölgenin e, diğer bölgelerden arasında fark var her açıdan. İktisadi olarak, tarımsal olarak, hayvancılık olarak vesaire. Yani biz verimli bir Toprağımızı, değerlerimizi ya da varlığımızı verimli bir şekilde değerlendiremiyoruz. Bu değerlendirememe bize çok pahalıya mal oluyor. Şimdi bundan çıkmanın yolu nedir? Yönetimi yerele devretmektir. Kısmi olarak yerele devretmektir. En, en azından bunu tartışabilirsiniz. Şimdi bunu tartışmayan merkezi bir yapı var Ankara'da. Tekçi bir yapı var. İşte dil, din, yönetim vesaire. Bir de bunu, bunu tartışmayı açmak için işte mesela demokratik özerklik altında hendeklerin açılması meselesi var. Tıpkı ana dil meselesi gibi bir zamanlar yasaklanan, konuşulması istenmeyen bir ana dili ondan sonra hafif bir kısmi serbestlik başlayınca karşısında farklı bir duruş ve siz buradan bir kanal açamıyorsunuz. Yani biz orada sıkıştık. O nedenle ben özellikle genel seçimlerden önce e, özerklik ya da federasyon, federasyon özellikle e, tavsiye ettim ve sınırlarını falan belirlemeye çalıştım. Hatta bir anayasa taslağı ya da ilkeler F D yönetimin anayasa taslağını öne sürdüm ama benim yaptığım şey Türkiye'ye ait, Türkiye'nin geneline ait değil, bölgenin soluk alması için, bölgenin biraz ilerlemesi için. Çünkü biz kentsel olarak da, sosyal olarak da, kural olarak da, eğitim olarak da vesaire her anlamda geri kaldık. Bu, bu dediğim gibi verilerle kanıtlı. Yani bu benim kendi işte gördüğüm, aldığım yüzde sekseni böyle yapıyor, şunu falan yap, yapma meselesi değil. Mesela o çalışmada Derya Hanım'ın da ben makalelerinden yararlanmıştım. Şimdi buradaki amaç ne ya da sisteminiz ne, bir sorun var. Ben bu sorunu nasıl aşarım? Eğer böyle düşünürseniz kendinize olanakları ve araçları belirlemeye çalışıyorsunuz. Yerel yönetimler bu anlamda problem, bakın problem e, seçmende ya da yerel yönet, yerel yönetim olarak e, o, o yönetime maruz kalanda. Şimdi siz ısrarla davranışınızı değiştirmezseniz, mesela bin dokuz yüz yetmişlerde diyelim ki Diyarbakır'da, Ağrı'da bağımsız belediye başkanı seçildi. Ne için seçildi? Nitelik mi? Projeleri mi vardı? Yani gerçekten toplum için sosyal alanda, işte altyapı çalışmalarında çok iyi, işte grupları bir araya getiren, projelere girmiş çıkmış insanlar mı aday oldu ve kazandı? Biz bunları sorgulamadık. Yani biz yerel yönetimlerimizi hala sorgulamıyoruz. Hala belli bir ideolojiyi, belli bir inancı temsil eden, oraya kendini kanıtlamış insanlar hala aday oluyor ve buna hak görüyor, görebilir. Aday olmasında hiçbir problem yok. Ama bizim toplumumuzun şunu demesi gerekiyor. Hayır, bu bir hizmettir. Yani bana göre günümüzün bir zamanlar sürgündü, bir zamanlar işte DERSİM vesaire gibi e, cinayetler, katliamlardı. Ama bana göre modern anlamda günümüzdeki şey, günümüzün e, başlıca cezalandırma yöntemi hizmetsizlik ve bölge hizmet alamıyor. Mesela bu açıdan bu toplantıya ben KÜRT-KAV aracılık ettiği için çok e, mutluyum, sevinçliyim. Çünkü biz kendimizi konuşamıyoruz. Yani bölgede e, her alanda, tarihi alan, temizlik, hijyen, turizm, hizmet sektörü vesaire her alanda problem devam ettikçe insanlarımız bölgede yaşamak istemiyor. Şimdi siz bölgenizi güçlendirmek ve iyileştirmek zorundasınız ve bunun için her türlü olanağı sağlarsınız. Eğer iyileştirme yönündeyse ben desteklerim. Bunu, bunu tartışmak gerekiyor. Bu nedenle benim yerel yönetimlerle ilgili tartışmalarım bu yönlü oluyor. Ee, işte dediğim gibi yani çünkü hizmetsizlik bizi mahvediyor. Bu açıdan ana dili meselesi nasıl toplumsal bir mesele ise hizmet meselesi de, yereli yönetmek meselesi de toplumsal bir mesele. Çok basit, toplumsal bir mesele. Yani onun için bunun siyasi bir tarafı yok. Altyapının, suyu götürmenin, toplu taşımacılığın zamanında ve sık olmasının, temiz olmasının, işte e, insanların kendi ana dillerinde eğitim alabilmesinin, işte halk eğitimler ya da belediye aracılığıyla buna olanak ayrılmasının, okullara belediyenin, belediyenin okulları bu anlamda desteklemesinin ve güçlendirmesinin, mesela İsveç örneğinde bunu gördük. E, gelirinin belediye yüzde on beşini okullara ayırabiliyor. Bunların zaten her birinin yasada yeri var. Mesela biz e, bundan beş yıl önceydi galiba İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne önerdik. Dedik ki Kürtçe kreş açın. Daha sonra yerel seçimlerde bizim belediyelerimize önerdik. Kürtçe kreş açın. Çünkü bunu açmanızın önünde hiçbir yasal mevzuat problem, engeli yok. Yani yeter ki bir başlansın. Bu anlamda problemli olan yöneticiler ya da yöneticileri seçen atayanlar değil. Ona maruz kalanlar. Yani o seçmen davranışını ya da hizmeti alan, hizmet alma halini, ruh halini benimsediği ve onu koşullandığı halini değiştirmediği sürece, yani sivil alanın ve bireyselleşmenin güçlendirilmediği sürece biz bunu aşamayacağız gibi görünüyor.